Gök Tanrı buyurmadıkça kişi kendiliğinden Kağan olamaz. KülTigin buyruğun değil, Bozkır'ın ta kendisiydi. Milattan sonra 684 yılıydı. Gök sarıydı, yer kuruydu, bozkır sessizdi. Tam o anda Tanrı Dağları'nın doruğunda bir yıldız kaydı. Dağ kurtları uludu, rüzgarın yönü değişti. İlteriş Kağan'ın ocağında bir çocuk doğdu. KülTigin.
Ben Kültigin'im.
Henüz kundaktayken gözleri dağ geçitlerine bakardı.
Göktürk soyundanım. Kanımda bozkır, gözümde gök var.
Beşiği avluda değil, atların gölgesinde sallandı. Babası İlteriş Kağan düşmanlara karşı savaşırken KülTigin ilk adımını at üstünde attı. Babasını küçük yaşta kaybettiğinde bile ağlamadı. Annesi İlbilge Hatun, yiğidin gözyaşı içe akar dedi. Oğlunu kılıçla büyüttü. Amcası Kapgan Kağansa onun aklını demir gibi işledi.